Eğer dokuz yaşında evlendiğine dair e, hadis rivayetine inanıyorsan eğer, aynı kaynaktan gelen mucizelere de inanman gerekiyor. Çünkü kaynak aynı, tamamen aynı. Mesela örnek verecek olursak Hazreti Ayşe'nin dokuz yaşında evlenildiğine dair kaynak Kütüb-i Sitte'de yer alıyor. Yani sahih kaynaklar arasında yer alıyor. Tirmizi, Buhari, Müslim gibi kaynaklarda yer alıyor. Ee, yine aynı kaynaklardan gelen Peygamberimizin mucizeleri de var arkadaşlar. Mesela ayın ikiye bölünme mucizesi. Daha sonra parmaklardan su akıtma mucizesi. Sonra ağacı çağırıp ağacın e, peygamberimizin huzurunda şehadet ettikten sonra geri gitme mucizesi. Bunlar gibi böyle binlerce mucizeler var aynı kaynaklardan gelen. O zaman sen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ayşe ile evlendiği noktasını kabul ediyorsan, dokuz yaşında evlendiği noktasını kabul ediyorsan, o halde bu kaynakla aynı kaynaktan gelen mucizelere de inanman gerekiyor. Bunlara inanıyor musun? Ha, inanmıyorsun. Ayın ikiye bölünme olayına inanmıyor musun? Parmaklardan su akıtılma mucizesine inanmıyor musun? O zaman Hazreti Ayşe'nin dokuz yaşında evlendiğine dair o rivayeti de kabul etmemen gerekiyor. Yani o zaman işine geleni alıp işine geleni almama durumu oluyor. Bu da samimi bir insanın yapabileceği husus değil. Zaten o kaynaktan gelen mucizelere inanırsan sen Müslüman oldun demektir. Aramıza hoş geldin. Ha, inanmıyorsan eğer Hazreti Ayşe'nin dokuz yaşında evlendiğine dair o rivayeti de kabul etme ve samimi bir insan zümresine katıl.